Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün öcce yapacağız. Malzemelerimiz iki orta boy patates soyuyoruz, rendeliyoruz güzelce. Ben daha önceden şivediz yapmıştım. Beni takip eden arkadaşlarım biliyorlar. O şivedizden kalan yeşilleri, yeşil soğanın, sarımsağın yeşillerini değerlendirmek istedim. Antep'te biz hepsini yaparız böyle, hep e, yeşillerini doğrarız. Soğanın, sarımsağın genelde ökçenin içine. İki tane patatesi rendelemekle başlıyoruz. Sonrasında soğanlarımızın yeşillerini ince ince doğruyoruz. Sonrasında soğanımızı yeşillerini güzelce yıkadık. İnce ince doğramıyor. Ne kadar ince doğrarsanız o kadar güzel olur. İnce ince doğruyoruz. Ben birazcık da sarımsak yeşilinden doğradım içine. Kışın günü antibiyotik soğan sarımsak. Gaziantep'te biz buna öcce deriz. Ama bunun içinde kabak yoktur. Kabakla yapılana mücver diyorlar. Bunda kabak yoktur. Patates var, soğan, sarımsak, ıspanak. Yarım kilo ıspanak kullandım ben buraya. Vitamin deposu. Soğanını, sarımsağını doğradık. Patatesimizi rendeledik. Sıra ıspanaklara geliyor. Ispanakları da elimizden geldiği kadar küçük doğrayalım. Ne kadar ince doğrarsanız o kadar güzel olur. Çünkü kızartırken size sıkıntı yapmaz o zaman. Böyle bir yapraklar kocaman kocamandı ben. Önce ince ince doğradım. Sonra enine doğradım bir de. Küçülttüm ıspanakları.
Bu ökçeyi biz kışın yaparız. Severek de yerler. Herkes çok sever Antep'te. Yanında yoğurtla, salatayla, isteyen turşuyla her şey yanına yakışır yani. Şimdi gelelim yoğurdumuza. Aslında bu, bu bardak gözüküyor ama normal klasik bardaktan iki bardak alıyor bu bardağım benim. Ben bir bardak gösterdim. üç yumurta ilave ettim içine. Kırmızı pul biber, tuz, karabiber ve köri ekledim. Bir paket de karbonat ilave ettim. Ama baharatları siz damak tadınıza göre istediğinizi ekleyip istediğinizi çıkarabilirsiniz. Çok derseniz ikiye de bölebilirsiniz. Herkes damak tadına göre, ailesine göre yapabilir bunu. Yarım bardak da su ilave ettim ben. Yoğurt boşalttığım bardakla yarım bardak da su ilave ettim. üç bardak da unumuzu ilave ettim. Güzelce kek kıvamına gelene kadar hepsini topak, unların topak kalmayana kadar iyice çırpıyoruz. Bütün malzemeleri iyice çırptıktan sonra güzelce iyice karıştırıyoruz. Sonrasında patatesimizi, rendelemiş olduğumuz patateslerimizi, doğramış olduğumuz soğanı, sarımsağın yeşillerini, tabi isterseniz e, şimdi herkes yeşil, sade yeşil kullanmayabilir. Tamamını kullanabilirsiniz soğanın. Bir demet soğan kullanabilirsiniz. Kuru sarımsak da kullanabilirsiniz. Taze sarımsak bulamazsanız. Bu Antep'te her zaman var ama Antep'in dışında her zaman bulunmuyor taze sarımsak. Onun için kuru sarımsak da kullanabilirsiniz ezerek içine. Öncelikle onları karıştırdıktan sonra ıspanağımızı da boşalttık üzerine. İyice her tarafı eşit bir şekilde olana kadar alttan üstten çeviriyoruz. Her yerini karıştırıyoruz bir güzel eşit bir şekilde olana kadar. Görmüş olduğunuz gibi yani sade sebze.
Un diyeceksiniz de un kalmadı gibi hemen hemen. Sadece tutma amaçlı kullandım ununu. Sade zepse görmüş olduğunuz gibi. Tavamızın üzerinin içine çok az bir miktar, bir parmak boyunda sıvı yağımızı aldık. Isınmaya başlayınca sıvı yağımız yemek kaşığıyla bir kaşık bir kaşık boşaltıyoruz tavamızın üzerine, yağımızın içerisine. Birer kaşık böyle biraz üzerine bastırıyoruz kaşıkla ki ne kalın olmasın diye. Kalın olursa yağı çok çeker. İnce olursa güzel yağ fazla çekmez. Zaten içinde patates olduğu için fazla çekmiyor yağını. İyice kızartıyoruz iki taraflı. Görmüş olduğunuz gibi pembe pembe kızardı. Şahane hıyır hıyır bir ökçemiz oldu. Sunumumuzu hazırladık. Yiyenlere afiyet şifa olsun. Yanına ben böyle bir kış salatası yaptım. İsteyen yoğurt da koyabilir yanına, alabilir yanında, yoğurt da alabilir. Her şeyin yanına çok güzel yakışıyor. Afiyet şifa olsun yiyenlere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zile basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.